Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle yayın hayatına Türkçemizde devam eden konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış Emanet dizisinin başarılı, sevilen oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve sevgilisi Güzeller Güzeli Sıla Türkoğlu'ndan sizlere özel yepyeni karelerini topladığım değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Kanalımdaki videolarımı severek sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız arkadaşlar. Hoşça kalın değerli izleyicilerim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Güle güle değerli izleyicilerim. Hoşça kalın.